Genel İş Sendikası ile Artuklu Belediye arasında bakılacak olan toplu sözleşme görüşmeleriyle ilgili bizim resmi evraklar hepsi tek tek burada duruyor. Biz Genel İş Sendikası ile Artuklu Belediye Personel A Ş arasında müzakerelere başlamamız için bu yetki belgesi bakanlıkça bize verilmişti bu. iki bin yirmide sendikamızla Artuklu Belediye Personel A Ş arasında bakılacak olan toplu üç sözleşme görüşmelerinin ikinci oturumu otuz bir sıfır üç iki bin yirmi tarihinden belediye binasına gerçekleşti. Yapılan görüşme neticesinde ekte sunulan tutanak anlaşılan maddeler üzerinde imza altına alındı. Yer gün tespit tutanağı ile ilgili ilk müracaat ettiğimiz yer gün tespit tutanağı ile ilgili bir e, belediyeyle görüşmemiz oldu. Yer gün tespit tutanağı için yer gün tarihini verdiler bize. O tarihler arasında tekrar müzakere ettik. O müzakereler sonucunda onunla ilgili biz şu anda bir tutanak tuttuk. Bu tutanakta yirmi altıncı maddeden ve kırk yedinci maddeye kadar anlaşmayla sonuçlanmıştır. Şimdi yetkili e, belediyenin e, personel A Ş hem genel müdürü aynı zamanda da aynı zamanda da belediye başkanı özel kalemi Sayın Ab-, e, Abdurrahman Çamurtaş'la beraber müzakere ettik. Hepsinin ıslak imzaları altındadır. E, benim ve şube sekreterim dahil olmak üzere ıslak imzalarımız şu, şu anda mevcuttur. Göstereyim. Evet. Gösteriyorum. İşkur İl Müdürlüğü'nde de var. Aile Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda da var. Beş nüsha halinde imzalanan bu iş sözleşme sözleşmesi sıfır bir sıfır yedi iki bin yirmi tarihinden yürürlüğe girer. otuz sıfır altı iki bin yirmi üç tarihinde sona erer. Kimin imzaları var? DİSK Genel İş Sendikası Mardin Şube adına Rahmi Güneş, Şube Sekreteri Mahmut Ersan, Abdurrahman Çamurtaş, Artuklu Personel A Ş Genel Müdürü ve aynı zamanda da onun, o şirketin başkanı. Ee, gerçekten de yani biz de buna anlam veremiyoruz. İmzalanmış bir şey yani daha önce de oturmayabilirlerdi bu arkadaşlar. Ee, bununla ilgili, bununla ilgili altmış beş günümüzü aldı. Bununla ilgili sürekli görüşmeler halindeydik. Artuklu Belediye ile altmış beş günlük bir zaman zarfı içerisinde bu toplu sözleşmeyi imzaladık. İmzaladıktan sonra artık biz de bilmiyoruz bir yerden baskı mı geldi, bir, bir yerlerden herhangi bir uyarı mı geldi. Bunu bize tam olarak o gerçeği bizim sorunumuz da değil. Onunla ilgili sadece biz nedir? Yasal mevzuat içerisinde devletin bize vermiş olduğu yasalar çerçevesi içerisinde biz bu toplu sözleşmeyi imza altına almışız. Bizim resmi evraklarımız var, bilgilerimiz var, belgelerimiz var. Hepsini belgeyle tek tek bunları ibraz edebiliriz.
Bizim de yetkililerden tek ricamız şudur. E, Artuklu Belediyesi'nden yaptığımız toplu iş sözleşmenin bir an önce yürürlüğe girmesi, tarihi gerçeği sıfır yedi sıfır bir iki bin yirmide tarihi bellidir. O tarihten yürürlüğe girebilmesi ve arkadaşlarımızın mağdur olmamak adına e, tek ricamız budur. E, Sayın Belediye Başkanımıza da e, gerçekten bunu bekliyoruz. E, işçi emekçiden yana olan bir belediye başkanının e, yapacağı işçisini mağdur etmeme koşuluyla ilgili işçilerin kırmızı çizgisi halinde olan, yani bir toplu sözleşmeyle ilgili kalkıp e, bunlar e, yanlış yalan haber diye basına sızmak biraz doğru değil, doğru bulmuyoruz gerçeği. Bizim elimizde bilgi belgelerimiz var. Aldığımız duyumlara göre şimdi resmi olarak bir elimizde bir bilgi belge yok ama e, Sağlık Daire Başkanı'na gönderdiğini haberini biz aldık. Bu arkadaşın e, Artuklu Belediyesi'nden e, yazısını çıkarıp farklı bir birime gönderdiklerine dair elimize bilgiler geldi.